Temeli dönemin başbakanı olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atılan Malatya Arena Stadı'nın yapımını adeta yılan hikayesine dönmüştü. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Türkiye, Avrupa ve UEFA standartlarına stat kazandırmak amacıyla başlattığı proje kapsamında yapımına başlanan ancak yapımı bir türlü tamamlanamayan stat için yeni bir süreç başladı. Malatya Arena Stadı'nın tamamlanması için otuz dokuz milyon dokuz yüz kırk dört bin lira teklif veren Malatya firması Biser Yapı ve Mektek Yapı İnşaat ortaklığıyla TOKİ tarafından imzalanan sözleşmeyle firma inşaat alanına şantiyesine kurdu ve çalışmalarına başladı. Malatya Arena Stadı'nın yapım çalışmasında en büyük vakit zemin için harcanmıştı. Malatya Arena Stadı'na yapılan çalışmalarda zeminle ilgili büyük sıkıntılar yaşanmış ve çalışmalar yaklaşık bir ay durdurulmuştu. Eski yüklenici firma İlsan İnşaat tarafından yapılan zemini sağlamlaştırma çalışmaları kapsamında bin dört yüz otuz beş adet fore kazık kullanıldı. Öte yandan zemin için yirmi bin iki yüz altmış üç metreküp beton ve bin üç yüz yirmi üç ton demir de kullanıldı. Stat yapım çalışmalarına yeniden başlandı ve stat yapıldığında kaysı şeklinde olacak ve Malatya'nın en modern bir yapısı haline gelecek. Toparlandı mı sence zemin abi?